Evet, oyuna güncelleme gelmiş.
Karşılaşma bulundu.
İlk izlenim nasıl bakalım. Bu ne la? La ula bu ne? Ben arayüzü çözene kadar siz seçtiniz birader. E ben jet alacaktım. Oo.
Boz istiyorsan. Sana kalmış.
Mid var, acil mid'e yardım. A dönüyorlar. A dönüyorlar.
İyi denemeydi.
Var be.
Biri öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka adam haydi.
Spike A'da düştü. Birini buldum.
Yakın var. Dur Reyna, sana duvar atayım. Herkes beklesin, Reyna adam düşürsün şu an.
Ne yapacağımızı biliyoruz.
Reyna'yı kolla. İşte bu.
İyileştiriyorum. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Reyna kör at, çabuk at.
Ananı sikim öldük.
Smoke'lar nerede? Clove smoke'lar nerede?
Kanka ölüyüm ölüyüm.
Ben aslında yaşamıyorum.
Çok iyiyiz.
Can var mı?
Var var, gel gel gel.
Senin için.
Şey 87.
Ne diyor? Fatih'in fedaicisi benim.
Çözüyor.
Tam kafadan.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Bekle, sakin oyna.
Tabanca.
Helal lan sana. <laughs>